Sabah 5'te kalkarsan hayatında ne değişir? Milyonerlerin çoğu sabah 5'te uyanıyor. Peki ama neden? Sabah 5'te kalkmak gerçekten hayatı değiştirir mi? Bu sorunun cevabını bulmak için 7 gün boyunca sabah 5'te kalktım. İşte sonuçlar. Bölüm 1: Zihinsel hazırlık. Zenginlik sadece bankadaki para değildir. Zenginlik, zihnini kontrol edebilmektir. Sabah 5'te kalkmak bir alışkanlıktan fazlasıdır. Bu, beyninde ben iradeliyim deme şeklidir. Araştırmalara göre erken kalkanlar, gün içinde %30 daha üretken. Çünkü sabah saatlerinde dikkat daha yüksek, dış etken daha az. Bölüm 2: Gün gün deneyim. 1. Gün. Alarm çaldı. Saat 5, gözlerim yanıyor. Vücudum direniyor. Ama kalktım. Sadece kalkmak bile bir zafer gibiydi. İkinci gün. 10 dakika meditasyon. Sonra bir bardak su ve hafif egzersiz. Gün içinde enerjim fark edilir şekilde yüksekti. Üçüncü gün. Daha önce başlamaya üşendiğim projeye başladım. Sessizliğin içinde sadece ben vardım ve fikirlerim. Dördüncü gün. Uyumakta zorlandım ama 5'te yine kalktım. Disiplin, konfor alanından daha önemliydi. Beşinci gün. Kitap okuma alışkanlığı geri geldi. Günün ilk bir saati artık kendime ait. Altıncı gün. Zihin daha berrak, kararlarım daha net. Günün geri kalanı daha kontrollü geçti. Yedinci gün. Artık saat çalmadan uyanabiliyorum. Sabah 5, korkulan bir şey değil, kazananların saatidir. Bölüm 3: Sonuç ve yorum. Sabah 5'te kalkmak zor. Ama hayat da zor. Ya sen kontrol edersin ya da hayat seni sürükler. Bu 7 günde fark ettim ki, sabah erken kalkmak sadece bir alışkanlık değil. Bu, zihnin gücünü test etmektir. Daha çok iş hallettim, daha az erteledim, daha çok düşündüm. Zihinsel olarak daha nettim, içsel olarak daha güçlüydüm. Şimdi sıra sende. Sadece 7 gün. Sabah 5'te kalk, kendini test et ve hayatını gözlemle. Eğer gerçekten fark yaratırsa yorumlara yaz. Bu video sana ilham verdiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Zihnini kontrol, zenginliğini de kontrol eder.